Çünkü temel kural çok basit ve nettir. Peki neden? Yani bir kış lastiğinde olup da yaz lastiğinde olmayan ne var? Gelin şimdi kış lastiğinin o meşhur üç sırrına daha yakından bakalım. Aslında bütün o gelişmiş teknoloji bu üç temel unsur etrafında şekilleniyor. Hamuru, kanalları ve deseni. Şimdi ilk sır, lastiğin yapıldığı malzemenin ta kendisi. Kış lastiğinin hamuru o dondurucu soğukta bile yumuşacık, esnek kalacak şekilde tasarlanmış. Ama yaz lastiği işte o soğuğu gördüğü an bildiğiniz taşa dönüyor, kaskatı kesiliyor. Peki lastik sertleşmiş ne olacak canım diye düşünebilirsiniz. İşte şimdi göreceğiniz fark gerçekten de dudak uçuklatacak cinsten. Fren mesafeniz neredeyse yüzde elli oranında artabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu metrelerce fark demek. Diğer sırlarsa o gördüğünüz binlerce minicik kılcal kanal ve suyla çamuru anında dışarı atan o özel desen yapısı. Kısacası bu üç özellik bir araya gelerek lastiğin yola adeta bir pençe gibi yapışmasını sağlıyor ve en zorlu koşullarda bile kontrolü size bırakıyor.